Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber Labubu açıyoruz. Evet. Şimdi inşallah güzel çekilir. Hiç zannetmiyorum güzel çekileceğini. Çünkü çekilmiyor. Neyse, şuradan çekeceğim. Oh, buradan güzel çekildi. Açalım. Şimdi bu ne? Neyse. Open diyor, buradan çekelim. Çekilmiyor da. Şuradan aman direkt yırtalım. Şimdi açıyorum. Bu ne şimdi ya? Ben şimdi buna boş boş para verdim. Ya bunun neresi gerçek? Ya bu ve bunun içinde şey bile yok. Şuna bakın. Ve hani şuna bakın. Şu labubulardan hangisi? Hani neyi benziyor? Ki hangisine benziyor bu? Şu an sinirim bozuldu ve hani bunu benzettiğim bir labubu da yok. Burada Loco var. Sadece rengi benziyor da. Yani bilmiyorum, biraz hayal kırıklığına uğradım ve keşke almasaydım. Bak, bu ne? Yani ben dedim ki hani şunla bu aynı dedim. Çıkana bakın, gerçekten çok korkunç. Hiç şu an yani şimdi neyse, üç arkadaş oldular. Ama yani beğenmedim. Yumuşaklık olarak çok güzel, evet. Ama yani bunun kadar güzel olamaz. Orası kesin yani. Gözlerine bakın, kalp kalp. Hani siz bunu gece görseniz korkar mıydınız? Ben olsam korkardım. Gece önüme çıkıyor. Ve çok az pamuk koymuşlar içine de. Yani bilmiyorum. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Hepsini de birbirine geçireceğim. En sevdiğim labubudan sıralama bir, iki, üç. Bunun içinden şey bile çıkmadı. Bundan bile çıkmadı yani. Boş. Kazıklandık. Bir de oradakiler de orijinal. Yani hiç de orijinale benzemiyor da. Neyse, böyle. Altında tümsek gibi, üstünde de tümsek varsa almayın. Kazıklandık. Boşuna dört yüz.